Bu eksikleri gördüğünüz eksikler varsa vardiya zabitine bilgi verirsiniz. Vardiya zabiti vardiyayı devredecek olan personele o bölgedeki sıkıntıyı gidermesini, temizlik yapmasını, ondan sonra istirahate gitmesini söyleyebilir. Vardiyayı yeni alacak olan arkadaşla beraber yapmalarını söyleyebilir. O arada da önemli kontrolleri vardiya zabiti olan, görevli olan zabit üzerine alır sorumlulukları. Evet, bu önemli konu arkadaşlar. Buna riayet etmeyen arkadaşlar var. İşte 5 dakika önceden vardiyaya gelmiş, hemen çıkayım gideyim diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Vardiya gelen kişi vardiya kontrolünü yapar. Ondan sonra kontrol yaptıktan sonra bir problem yoksa vardiya ile ilgili önemli bir notlar var mı yok mu bilgi verecek. Bunları devreden vardiyacıdan öğrenir. Devreden vardiyacı şunu söyleyebilir. İşte şu katın temizliği yapılacak. Şurası boyanacak. Şunların yağına suyuna çok dikkat edilmesi gerektiğini işte çarşı başı ya da ikinci çarşı bilgi verdi. Şurada bir ses var. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Önemli olan ekstradan yapılması gereken, yani standartın dışındaki işleri hakkında bilgi verir. Bir yerden bir yere malzeme taşınacaktır, bilgi verir. Yani size vardiya teslim edecek olan arkadaşın vereceği bilgileri varsa kontrol odasında daha sessiz, sakin olan yerde mutlaka dinleyin. Vardiyayı düzgün alın arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani vardiyayı düzgün almayıp da şöyle bir olay yaşanmıştı. Çok kısaca da onu da bahsedelim. Bir yağcı arkadaşımız vardı. Biraz deli doluydu. Psikolojisi de biraz sıkıntılıydı. Vardiyayı teslim alırken teslim eden yağcıyla konuşmuyordu. Konuşmayabilirsiniz arkadaşlar. Profesyonelce çalışmanızda işinizle ilgili kısımları konuşmak zorundasınız. Arkadaşça konuşmuyorsanız, sohbet etmiyorsanız da mesleğinizle ilgili mutlaka konuşmak zorundasınız. Makine ile ilgili 6 tane mi 9 tane mi paslanmaz krom özel, yani oldukça yüksek fiyatlı ve makine içinde çok önemli olan yağ filtreleri, temizlenebilir yağ filtreleri hazırlığı yapılmıştı. Çuvalların içerisine makine dersine indirilmişti. Onlara takılacak yer yapılıp makine dersine filtrelere yakın bir yere yedek bekletilecekti arkadaşlar. Bu arkadaşımız vardiya teslim eden arkadaşın söylediklerini dinlememiş. Oralı dahi olmamış. Artık bilerek yapmadığını düşünüyorum ama biraz da psikolojisi bozuk olduğu için bilerek de yapmış da olabilir. O filtreleri çuvallarla, yani çöpe atsa en azından çöpten alma şansı olacak. Hangi akla hizmet etmişse denize bir şey atmayın arkadaşlar. Deniz bizim denizimiz. Denizlerimizi kirletmeyelim. Denize atmış. Daha sonra olayın bu şekilde olduğunu öğrendik ve o arkadaş bundan dolayı büyük sıkıntı yaşadı. O yüzden hiç konuşmadığınız, sevmediğiniz bir arkadaşınızdan vardiya almak zorunda kalsanız dahi meslekle ilgili kısımları çok güzel konuşun. Anlamadıklarınızı tekrar sorun. Vardiya ile ilgili bir sıkıntı varsa gerekirse yerinde göstermesini rica edin. Yerinde görün. Bazı şeyler konuşularak hallolabilir. Bazı şeyler de yerinde bakmakta fayda var. O yüzden yağcılara önemli işler düşüyor arkadaşlar. Kendi yaptığınız işi önemsemezseniz mesleğinizi sizi önemsemez. Siz mesleğinizi, işinizi önemserseniz mesleğiniz de sizi önemser. Vardiyayı teslim aldınız. Artık sorumluluk sizde. 4 saat boyunca yapmanız gerekenleri sırasıyla anlatalım. Aynı zamanda vardiya teslim aldığınız kişiden teslim aldınız. Önceden kontrollerinizi yapmıştınız. Vardiya teslim aldığınız kişiden teslim aldınız. Vardiya zabitine bu 3. çarşı, 2. çarşı, çarşı başı olabilir.
<clears throat> Büyük gemilerde 4. 5. çarşıda olabilir. Vardiya zabitine, o anki vardiyadan sorumlu vardiya zabitine önemli şeyler varsa öncelikle kontrolleri yaptığınızı, vardiyacıdan önemli bilgiler varsa bu bilgileri mutlaka zabitinize paylaşın. Yaptığınız kontrollerde eksiklik, fazlalık varsa bunları paylaşın. Herhangi bir çevre kirliliği varsa zaten vardiyacıyı göndermeden önce yani paylaşın ki o vardiyacı size yardımcı olmak zorunda arkadaşlar. Devre patlamıştır, etrafı yağ olmuştur, çekip gidemez. O yüzden siz de vardiyanızda bir şey olduysa temizlik yapmadan asla gitmeyin. Bu meslek ahlakına uygundur. Uygun olmayan hareketleri yapanlar denizcilik camiasında ne yazık ki tutunamıyorlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki daha işi anlatmadın. Bu anlattıklarım işle ilgili arkadaşlar ve işin kendisi. Çok önemli. Bunları yapamayan arkadaşlar denizde çalışamıyor zaten. Denizde çalışamayanları kalkıp da yağcılar ne iş yapacak bilmesine de gerek yok. Evet, vardiya zabitine de bilgi paylaşımı yaptınız. Aynı zamanda vardiya zabiti size ek talimatlar, ek görevler verebilir vardiya kontrolünün haricinde. Vardiya zabitinle görüşmeden, ondan ek bilgiler almadan işinize başlamayın arkadaşlar. 4 saatlik vardiyanızda neler yapacaksınız? Bir standartları anlatalım. Bir de standart dışı olanları, yani ekstra olan işleri anlatalım. Ve <clears throat> ekstra bazı işlerde de ekstra ücret alınan işleri de anlatalım arkadaşlar. Standart olan işiniz nedir? Makine dairesinde kaç kat varsa, küçük gemi ise bir kat olabilir. Biraz daha gemi büyükse 2 kat, biraz daha büyükse 3, 4, 5 kat makine dairesi olabilir. Makine dairesindeki bütün katların kontrolü, YK'deki dümen sistemi kontrolü, bazıları YK'ye yakın yerdedir. Soğutma sistemi vardır. Sebzelik, balıklık, etlik. Böyle soğutma sistemlerinin sıcaklıklarının kontrolü, kapılar açık kalmış mı onların kontrolü. YK'de bu arada kontrollerde neler yapacaklarını da anlatalım arkadaşlarımız. YK'de yapacak kontrolde hidrolik dümen sistemindeki hidrolik yağ seviyesinin kontrolü arkadaşlar. Şu şekilde yuvarlak gözetleme penceresi varsa yarıya kadar olması gerekir. 3'te 2'sini geçmemesi lazım. 3'te 1'inin altına düşmemesi gerekir. O yüzden yarıda tutmamız gerekir. Eksilmişse yağ tankından valfini açarak, bazı gemilerde graviteyle, bazı gemilerde vak vak pompalar var. Vak vak pompayla pompalayarak yağ tamamlayabiliriz arkadaşlar. Fakat yağ tamamladığımız zaman yağ kaçağı var mı onu da kontrol edeceğiz ve vardiya zabitine bu bilgileri vereceğiz. Yağcının görevi sadece yağ kontrolü, yağ tamamlama değil. Bu problemleri zabitle bilgi verecek. Zabit de bu problemlerin takibini yapacak. Önemli problemler ikinci çarkçı ve çarkçı başına bilgi verilecek ki bunlar takip edilecek. Kaçaklar küçükken tespit edip giderilebilecek kaçaklar varsa bu kaçaklar giderilecek. Giderilemeyecek kaçaklar tersane ortamında yapılacaksa tersane işlerine rapor edecek arkadaşlar. Evet, dümen sisteminde ne var kontrol edeceğimiz? Yağ seviyesi, mekanik çalışmalar, burçlarla ilgili, rotlarla ilgili boşluklar var mı?
Dümen donanımdan su alıyor mu dümen dairesi? Dümen motoru sesi nasıl, düzgün mü? Yoksa problemli bir ses var mı? Artık kulağınız, gözünüz sistemleri çok iyi tanıyacak. En ufak problemi siz vardiya zabitlerinden daha iyi anlayacaksınız. Daha çabuk algılayıp hemen vardiya zabitine bilgi vereceksiniz arkadaşlar. Dümen motorun sıcaklığı, elinizde lazer tabancası varsa motorun rulman tarafı, üst rulman, alt rulman tarafından ölçeceksiniz. Bu anlattığımız tüm motorlar için geçerli arkadaşlar. 45-55 derece arasındaki rulman sıcaklıkları ideal sıcaklıklar. 55 derecenin üzerindeki sıcaklıklar yükseldikçe motor rulmanlarının ömrünü azaltır, sargıların ömrünü azaltır. Daha sonra motorların arızalanmasına neden olur. Motorların sıcaklıklarını elle kontrol edeceksiniz. Vücut sıcaklığı 36 derece, 45 derece olan sıcaklık bir miktar daha sıcak ama el yakıyorsa o zaman bir lazerle kontrol etmeniz lazım. Aynı zamanda motorun üst tarafından fan emiş tarafı temiz olması lazım ve hava emişi motor soğutma kanallarının üzerinden geçmesi lazım ki motoru soğutması lazım. Bu anlattığımız bir sonraki anlatacağımız teferruatına girmeyeceğiz. Aynı şekilde bütün elektrik motorlarında yapılacak arkadaşlar. Elektrik motorlarının sıcaklık kontrolü, ses kontrolü, elle değdiğinizdeki sıcaklık ve vibrasyon kontrolü, fanın üfleyip üflemediği, motorun düzgün şartlarda çalışıp çalışmadığı tüm çalışan motorlarda kontrol edecek arkadaşlar. Kabloların bağlantılarında yalıtım problemi var mı? Motorların üzerine su, yağ, yakıt geliyor mu? Gibi sıkıntılar mutlaka kontrollerinde yapılacak arkadaşlar tüm motorların. Dümen dairesindeki aydınlatmadan temizliğe varana kadar zeminde bir problem var mı? Kaçak var mı? Aydınlatmasında çalışmayan lambalar var mı? Kontrolünü yaptık. Sebzelik kontrolünü yaptık. Buzdolabı gibi çalışan sebzelik 4-8 derece arası olması lazım arkadaşlar. 10 derecenin üzerine çıkmaması gerekiyor. 4 derecenin altına düşerse ki özellikle sıfıra geldiğinde sebzeleriniz donar, meyveleriniz donar. Ondan sonra lezzetini, özelliğini kaybeder. O yüzden 4-8 derece arasında olacak. Kapılar açık kalmışsa kapatılacak ve vardiya zabitine bilgi verecek. O da gemi kaptanına, vardiya kaptanına, kim varsa o anki vardiyada bilgi verecek. Bazen aşçıbaşı arkadaşlarımız unutabiliyor. Bazen oradan malzeme alan bir arkadaşımız unutabiliyor. Bu arada kumanyalıklarda arkadaşlar eğer girmenize izin verilmemişse, sınırlı alan olarak aşçıdan başkasına izin verilmemişse kumanyalıklara aşçının izni olmadan girmeyin. O yüzden bu kurallarda dikkat edin. Kapılarını da açık bırakmayın arkadaşlar. Evet, etlik 20 derecenin, eksi 20 derecenin altında olacak. 18, 22, 24 derece olabilir. Evdeki derin dondurucular gibi. Balıklık aynı şekilde arkadaşlar etlik gibi soğuk olacak, donmuş vaziyette kalacak. Otomatik defrozları çalışmayanların manuel defrozları belli zamanlarda yapılıyor. İşte orada vardiya yağcılarının görevleri gündüz sabah 8'de akşam, sabah 8 demeyelim de 6.30, 6-6.30'da aşçıların vardiyası başlar. 7 gibi çalışmaları biter, günlük çalışmaları. Bu arada aşçılar da kontrol eder ama siz de gene vardiya yağcısı olarak sıcaklıklara ve içerideki evaporatör kısmı, radyatör fan kısmı var. Buzlanmış mı kontrol edersiniz. Otomatik defroz yoksa manuel olarak defrozu kapatırsınız. Yani soğutma Anahtarı kapatırsınız. Fan çalışmaya devam eder. O arada üzerindeki buzu atar. Attıktan sonra tekrar otomatik termostatı devreye alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sebzelik kontrolünü yaptık. Genelde bu bölgede liman jeneratörü de olur arkadaşlar. Bazı gemilerde de yaşam mahalli tarafında olur. Bazı gemilerde baş tarafta olur. Eğer yakın bölgede ise emergency jeneratör ya da liman jeneratörü veya da her ikisinin görevini yaptığı jeneratörlere harbor, liman jeneratörü ve emergency jeneratör deniyor arkadaşlar. Bunların kontrolü yapılır. Makine dairesinde katlar en üstten en aşağı başlayabilirsiniz. En alttan en üste başlayabilirsiniz. Vardiya kontrol formu vardır. Formu sırasına göre başlayabilirsiniz. O an çalışan bütün makine ekipmanların kontrolü yapılmak zorunda arkadaşlar.